Adıyaman'da yaşayan 3 çocuk annesi Bahar Yakut yıkılan evlerinden 3 çocuğuyla yara almadan kurtuldu. 45 yaşındaki depremzede toplum yararına program kapsamında sosyal markette işe başladı.
Beyhan Yakut asrın felaketini Adıyaman'da yaşadı. Yıkılan evinden yara almadan kurtuldu ve çadırda yaşamaya başladı. 45 yaşındaki depremzede şimdi sosyal markette çalışıyor.
Toplum yararına program kapsamında binlerce depremzede istihdam sağlandı. O isimlerden biri de 3 çocuk annesi Beyhan Yakut 20 yıl aradan sonra yeniden iş hayatına atıldı.
Acaba nerede çalışsak, nerede yapsak, nerede etsek diye böyle bir panik halindeyken mesajı görünce yani böyle bir enerji geldi. Ya Rabbim dedim, çok şükür bir yer yıkılıyorsa da bir yerde toparlanmam için, bir adım atmam için bir ümit doğuyor insan içine.
Yakut her sabah Olgunlar Köyü'ndeki çadırından yola çıkıp Adıyaman merkezdeki işine gidiyor.
Çalışabileceğim konusunda hiç zerre ümidim yoktu ama yani cidden bu TYP kadrosu olarak çok çok yani iyi oldu. Bizler için var ya, yaralarımız gerçekten bir nebze kafa dağılıyor. Yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani ne yapsak da daha iyi olurlar diye adım atıyoruz.
Beyhan Yakut kendi gibi afetzede olan arkadaşlarıyla kamusal ihtiyaçların giderilmesi için mesai yapıyor.